Merhaba London YouTube. While True Learn'ın 14. bölümündeyiz ve neredeyse bu sefer bitirmek üzereyiz gibi duruyordu artık. Son geriye bir şunu yapsak 1, 2, 3, 4 kalacak. Bir tane de şu, hani burada da belki bir tanesi hikayedir. Yani neredeyse bitirdik. Hadi bakalım, Rorex şirketi. Tanınmış Rorex döviz bürosunda çalışıyorum. Döviz işlemleriyle uğraşıyoruz. Asıl amacımız ihtiyaç duyduğumuzda belli bir para biriminin oranını doğru tahmin etmektir. Projelerden birinin başına terfi ettirilmek üzereyim. Tahmin kısa süreli olarak yapılmalıdır. Bizim için böyle bir program yazabilir misiniz? Şimdi oyunda diyor ki, bu düğüm sayısal dizilerin devamını öngörüyor. Ek arma tahmin kalitesi yüksekse çıktı öğelerini renklerle vurgular. Bazen bir kelimeyi elde etmek için birkaç arma bloğu gerekir. Gerçek dünyada arma özellikle zamana bağlı sayısal verilerle çalışmak için uyarlanmış özel bir makine öğrenme modelidir. Bir dizi önceki değere dayanarak gelecekteki göstergeleri tahmin edebilir. Ekonomide örneğin döviz kurlarını tahmin etmek için sıklıkla kullanılır. Bir dakika. Yani nasıl? Sayılardan renk mi çıkaracağız artık? Ondan önce şunu alalım da bir tane hata ayıklama. Ardından ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Kırmızıysa yeşilse diyebiliriz. Şöyle şuraya mavi, şuraya kırmızı, şuraya yeşil diyebiliriz mesela. Yani onu öyle demek ne fark ederdi? Her neyse. Hadi bir eğitim. Yani biz bunları nasıl renge dönüştüreceğiz ki? Bir dakika ya. Şu an bunu yapsak ne olacak? Test sürüşü dedik. Ha, onların renkleri de var. İyi, güzel. Tamam, hadi. Bir tane daha mı lazımdı? Pekala. O zaman şöyle CTRL-C, CTRL-V dedik. Şöyle aldık. Ve artık yani bence olmuştur. Bitti mi? Nasıl? Nasıl bitti ya? Ne oldu? Hepsini yok mu etti? Böyle çalışman lazım o zaman senin. Yani garip oldu. Bir dakika. Test sürüşü. Tamam, onları renk olarak işledin. Gönderdin.
Yani acaba ne istiyorsun ki şu anda? Yani ben buradan nasıl çıktı alacağım ki? Burada bir şey yok. Arma var. Yani sen %3 hatayla diyorsun zaten. Senin içinde bir dakika mavi yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. O zaman sen bir dur. Yani o zaman mantıken böyle alıp doldurmamız falan mı gerekiyor? Ya ben buradan ne çıktığını anlamıyorum ki yani. Neye göre hesaplayacağım bunu ben bunu? Hadi bir şöyle yapsak. Mesela desek ki maviler aşağı gitse yani çok fazla hata olacak böyle de. Kırmızılar yukarı gitti. Hadi bunlar da buraya gitti diyelim. Yani pekala. Ama yani bu hiçbir şey ifade etmedi açıkçası bana. Hava durumu tahmini uygulaması. Sevgili bay veya bayan, lüks bir spa beldesine dönüşme potansiyeli olan bir batik adada... Batik mi? Butik mi? Butik değildi galiba. Bilemedim. Hatırlayamadım butik ne demekti. Bilemiyorum. Konumumuz çok kirli bir hava anlamına geliyor. Her 15 dakikada bir buz fırtınalarından yağışlara doğru değişiyor. Ne? İnsanlar bazen pazarlamayı büyük ölçüde zorlaştıran adanın dışına taşınır. Havanın bir sonraki dönüşünü tahmin edebilecek bir algoritmaya ihtiyacımız var. Bunu tahmin edebiliyorsak adamızın sakinlerine doğanın sürprizleriyle başa çıkabilmek için uygun önlemleri önerebiliriz. Rüzgarda yürümek için ağır kettlebells müşterilerimize sunmak için harika bir seçenek olabilir. Hadi başlayalım o zaman. Burada armamız var. Armamız var, güzel. %3 ve algılayıcı renk var. Armayı öncelikle alacağız tabi. Şöyle. Armayı sonra sana veririm. Gel bakalım. Şöyle. Şöyle.
Sonra şöyle bir şey yapabiliriz. 3 tane bundan koyup, yok 3 tane değilmiş, sen dur. Gerçi yine de 3 tane olabilir ya. O kadar önemli değil. Şöyle, şöyle, şöyle bağladık. Mavi ise buraya, mavi ise buraya, mavi ise buraya. Zaten onda sıkıntı yok. Yeşilin biri buraya gitsin. Yeşilin yeşili de buraya gitsin hadi. Yeşilin kırmızının yeşili de buraya. Yeşilin kırmızısı buraya. Ama sen buraya git ya. Şöyle. Hadi bir test sürüşü. Evet, renk yok. Bizim renk dönüştürme hangisi o zaman? Dur bir. Gerçekten bu renk dönüştürmeyi nasıl yapıyor hiçbir fikrim yok ya. Keşke daha düzgün bir şey olsaymış. Daha düzgün bir açıklayıcı. Neyse hadi bir test sürüşü yine. Renge dönüştürüyor musun? Hala dönüştürmüyorsun. Hayır, burada başka bir şey de yok ki yani. Bakalım bir. Burada bir şey var mı? Bu ne diyor? Yani renk çıktısı almıyoruz. Diğeri neydi? Bir dakika, sana baktık. Sen vardın galiba. Yani bir dakika ya. Şunlardan birini alsak böyle. Açsak bunu ne diyor? Burada morlar var diyor. Bunlar bir şeye bağlanmak zorunda mı? Mesela şöyle göndersek. Şunu da şuraya gönderdik diyelim. Ne olacak? Yok. Hiçbir işe yaramadı. Mantıklı. Yani en temelinde bizim şu anda rengimiz yok. Yeniden bir test sürüşü. Belki şimdi olmuştur. Yok. Aha, renkler çıkıyor. Sonunda ya. Bunu da bağlayınca oldu. Nasıl olduysa. Oranlar da gayet iyi duruyor. Tamam o zaman dur. Yayınla başlat.
Bir duruma bakabiliriz. İyi güzel. Kimse sorun çıkarmadı. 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 Şimdi çıkarmaya başladı. Olsun. Para artıyor en azından. O yüzden sıkıntı değil. Şimdi geldik geldik. Burada 3 tane kalmış. Zaten 2 tanesi muhtemelen hikaye. O yüzden şunu bir bitirmeye çalışalım ki şuradaki son eşyayı neredesin? Seni de alalım. Hemen satalım bunları. 30.000 yeterli bana. 15 oldu. 25. Şöyle 29. Ve şöyle 34 sattık. Gel bakalım. Seni de aldık. Katolik. Bir dakika, öyle <laughs> birazcık garip oldu. Neyse. Video oyunlarının değerlendirilmeleri berbat. Selam, ben çok özel bir oyuncuyum ama oyun basını kafamı karıştırıyor. En sevdiğim iki oyun gazetecim de 10 puanlık değerlendirme ölçeğini kullanıyor ve bu sadece sinir bozucu. Hangi yoldan 7.5'un 7.4'ten daha iyi olduğunu nasıl bilebilirim? Ayrıca bazı derecelendirmelerin tehlikeye girebileceğine inanıyorum. Gelecekteki oyunların gelecekteki derecelendirmelerini tahmin edebilecek bir sinir ağı yazabilir misiniz? Ayrıca 10 puanlık sisteme atlamak ve bir oyunun harika olup olmadığını tamam mı yoksa eksik mi olup olmadığını söylemek mantıklı olur. Bunu yapabilir misiniz? Teşekkürler. Evet, bana 71 veriyorsun ve benden renk istiyorsun. Yani bu harika bir kere. Biliyorsun değil mi? Harikasın. <laughs> Yani şöyle. Neyse, şunu silelim. Şunu alalım. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Sonra şunu bir şuraya alalım. Senin bir eğitimini yapalım. Evet, bunları böyle bağlayınca renge dönüştürüyormuş demek ki. Neyse, seni sildik. Sen gel şuraya, seni bağladık buraya. Sen dur. Şuradan. Aa, renk yok. Tüh. Neyse, o zaman şöyle üçlü alacağız. Şöyle yeşile buraya. Yeşile altı almamız daha mantıklıymış. Maviyi buraya, mavi orada zaten. Şöyle şöyle, sen de yeşil ol. Böyle böyle. Kırmızı yukarı, maviler ortaya. Yeşilden aşağı. Ayrıca sonra seni de kopyala yapıştır. Gel buraya. Bir tane de buraya ama bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz bir durun o zaman. Sen bir buraya gel. Birazcık yoracak ama bir deneyelim.
Şimdi şöyle süre bitmek üzere zaten. Tamam, bittiyse durabilirsin. Seni şöyle alalım. Sonra CTRL-C, CTRL-V deyip seni şuraya alalım. Seni buraya bağlayalım. Bir de böyle deneyelim. Çünkü burası mantıken daha hızlı. Ve hala 5 tane olduğundan altından düşmüyoruz. Evet, yavaşlama da olmuyor zaten böyle. Sadece 14, 13, 12, 11, 19, 8, 5, 4, 3, 2, 1, tüh. Yetişemedik. Hadi. Tamam, gümüş de olur. Ve bunu okuyorsan neredeyse oyunu bitirdin demiş zaten. Hadi bakalım. Hadi bir altını alalım. Neredeyse bitti. Miyav. En azından <laughs> artık özgürce konuşabilme iznim var. Bana bir iyilik yapıp şu chicken pate'lerden, yani tavuk bir şey pate'in ne olduğunu bilmiyorum. Tavuk bir şeylerden almayı bırakır mısın? Yoksa bu senin ayakkabılarına falan diyor çok kötü şeyler yapacağım. <laughs> Ne? Gelişmiş konuşma tanıma sistemi. Ve son olarak hadi altınla bitirelim bari. Zamanımızın başlangıcından beri türümüz insanlar tarafından onurlandırıldı ve saygı duyuldu. Fakat karanlık çağlar geldi ve insanlar gerçek müttefiklerini unuttular. Şimdi yine birlikteyiz ama birbirimizi anlamıyoruz. İletişim kurmaya çalışıyorduk. Sesler kullandık, pandomim sesleri. Hatta öğretici videolar bile kaydettik. <laughs> Öğretici videolar mı? <laughs> Ve yüzyıllarca süren çabalardan sonra gezegenler, gece gökyüzünün karanlık battaniyesi üzerinde parlak mermerlerdir. Hayır, mermerlerdir niye misketlere dönüştü? Tamam, neyse. Bulanık olup olmadıklarını görmek için her zaman bir pençe ile dürtmek istedik. Bilinmeyen bir nedenden dolayı insanlar gezegenlere de ilgi gösteriyor. Neden olduğundan emin değilim ama şimdi hayallerimiz nihayet sırada. Olanaklarımız birleştirilmiş sonsuzdur. Tebrikler. Böylece bitirdik. Ne diyor? Adım adım ML ile daha derine in. ML derken? Aa, burada wow. Önce diyor videolar izle, sonra oku, sonra Python'ı öğren, sonra Google'dan öğren, sonra pratik yap, kod ve uygulama, keşfet, öğren ve para kazan diyor. Yani siz de yapay zeka ile yapabilirsiniz bunları diyor.
Yorgun ama gururlu geliştiriciler. Geçelim biraz. Titiz moderatörler, hardcore elit beta test cihazları, muhteşem etkileyenler, şanlı beta testleri, testerlarıdır o. Özel teşekkürler. Yani keşke şu çeviri biraz daha iyi olsaymış. Cesur ön alfa sahipleri. Bakalım. Luden.io tarafından sevgiyle geliştirildi. Tamam, şimdi devam edip bir şeyi daha görmek istiyorum eğer yapabilirsem. Bakalım. Evet, yapabiliyormuşum. Şu hikayeleri. Burayı zaten yapabiliyorduk. Diğerlerini bir de gümüşten görelim öncelikle. <laughs> Didn't work. Köpek olarak görüyormuş burada. Hatta sonra da hemen bronza bakalım. Gerçi önce altına bakalım. Altında ne oluyor? Evet, kedi olduğunu anlıyormuş. Sonra köpek oldu. Gelelim. Burada bronzda bakalım ne diyormuş. Bunlar aynı zaten. Evet, hiçbir şey olmuyor diyor. Gerçekten hiçbir şey olmuyor. <laughs> Şurada boşluğa alıyor. Tamam, geçelim bir sonrakine. Önce altını görelim. Altın neydi? Gülümsediğini anladı diyor. Ve harika, başardık. Bakalım gümüşte neymiş? Yani %55 ihtimalle gülümsüyor diyor. Sanırım doğru yoldayız. Hadi bakalım bronzsa ne diyormuş? Sanırım bu bir gülümseme belki de. <laughs> %146 olarak onun bir robot olduğunu düşünüyor. En azından çaba gösterdik diyor. Gelelim bakalım altın ne diyordur? Diyormuş. Hadi bir kedi partisi verelim diyordu. Bunları topluyorduk. Ne yapıyordu? Bakalım gümüş neymiş? %62 olmuş. Yani neredeyse yaptık diyor. Bakalım bronz neymiş? %30 olarak gülümsüyor diyor. Tamam, aslında mantıklı ama tam olarak yapılmamış diyor ama yaptık diyor biraz da.
Lütfen bilim aşkına dur diyor. Miyav miyav miyav. Eat eat eat. Tamam. Bakalım ne diyormuş. Miyav miyav miyav. Eat eat eat. %70 ihtimalle düştü. Quiet. <laughs> Sessiz ol. Miyav miyav miyav. Bird bird bird. Ha, bird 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 deyince onu da kabul etti. Ama eat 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 diyordu o. Neyse. Hadi şuraya da bakalım. Altın aldık diyelim. Ne oluyordu burada? Senin ayakkabılarını kötü bir şeyler yapacağım diyordu. Aşağılayacağım falan. Sonunda konuşabiliyorum. Lütfen bana artık o chicken bait'ten alma. Yoksa senin <laughs> bak burada daha düzgün konuşuyormuş aslında. Senin terliklerini işerim diyor. O baitlerin tadı bana nausea veriyor diyor ama o ne bilmiyorum. Belki de mide bulanıklığıdır. Bakalım bronzda ne diyormuş. Neredeyse oldu miyav. En azından artık konuşabiliyorum. Artık chicken bait istemiyorum. Ne diyor? Yoksa senin terliklerini işeyeceğim diyorum. Please no more bait, no no no. Baya kötü konuşuyor yani. Ama konuşuyor. Hadi altına bakalım. Ha, burada bitecekti. Bir dakika. Tamam. Evet, burası farklı. Yine yan yana çalışabiliriz. Dünyadaki yaşamı kediler ve insanlar için daha iyi hale getirmeyi başardık. Onur duyduk, yücelttik, her şeyi başardık. Ama her zaman rüya görecek bir şeyler vardır. Her zaman. Bir de bronzu görelim. Buralar zaten aynıydı. Denemişler. Ne denemişlerdi. Neredeyse başardılar. Tabii ki sadece en basit komutları anlamaları sağladılar. Ama bu bir başlangıç. Şimdi sadece umut edebiliriz belki. Şimdi belki de zaman içinde insanların daha karmaşık konuları anlamayı öğreneceğini ümit edebiliriz. Böylece bunu bitirdik. Ne diyormuş? Kediyle yaşam, evren ve her şey hakkında anlamlı bir konuşma yapın. Yani bunlara Gold Rush yapabiliriz belki ama Gold Rush yapmaya gerçekten gerek var mı? Bilemedim.
Yani başka başarım var mıydı acaba? Başarımları gerçi buradan görebiliyor muyuz? Yok, bir kaydet diyelim bunu. Şuraya kaydet, yeniden yaz. Çıkış yapalım. Tamam. Belki başarımları görebiliriz. Başka bir başarım var mı falan diye. Evet, buradaymış. Evet, almadıklarımız varmış. Altına hücum. Tüm hepsini al. Bir promo kedi al diyor ve 4 tane de gizli başarım varmış. Belki bazı noktalarda altın almayı falan kapsıyor olabilir. Ama neyse. Böylece While True Learn'ı bitirdik. Yani genel olarak bilmiyorum izleme zevki olan bir oyun muydu ama yani sonuçta bulmaca oyunuydu. Bulmaca oyunları genelde izlenebiliyor. Hani böyle bölüm bölüm izlenmese de bazı parçalarını açıp izleyebiliyorlar. O yüzden olabilir de yani. Neyse. Bence güzeldi. Hoş bitirdik. Yazılım konusu, yapay zeka konusuna ilginiz varsa zaten sizin de hoşunuza gitmiştir. Tabi izlediyseniz hoşunuza gitmiştir bence. Yani ama oldukça basitleştirilmiş hali belki bu çocuklar için gayet işe yarayabilir gibi duruyor. Hani çocuklara bunu gösterip yapay zekaya ilgilerini arttırabiliriz. Böyle bir şey belki siz de deneyebilirsiniz. Neyse, beğendiyseniz beğenin, abone olun. Başka seriler de geliyor. Görüşürüz.